Herkese merhabalar. Latin Pod'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Nasılsın Cemre?
Teşekkür ederim Melisa. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün size Meksika'nın siyasi sistemini anlatacağız. Şöyle ki Meksika bin dokuz yüz on yedi yılında yürürlüğe giren anayasasını bugün hala kullanmakta. Tıpkı Brezilya gibi federal devlet yapısına sahip ve ülke otuz bir eyalet ve bir tane de federal başkentten meydana geliyor. Federal başkent de Mexico City bildiğimiz üzere. bin dokuz yüz on yedi Anayasası'nın elli birinci ve yetmiş dokuzuncu maddeleri arasında yasama organı yani parlamento düzenlenmektedir. Aslına bakarsanız neredeyse tüm Latin Amerika ülkelerinde olduğu gibi Meksika'nın da yasama organı iki kanatlıdır. Diğer bir ifadeyle Senato yani üst meclis yüz yirmi sekiz üyeden oluşurken Temsilciler Meclisi yani diğer adıyla alt meclis beş yüz üyeden oluşmaktadır. Yalnız ben burada ekstra bir parantez açmak istiyorum. Çünkü daha önce anlattığımız Brezilya ve Şili'nin siyasi sistemi gibi Meksika'nın da hükümet kurumlarını ve uygulamakta olduğu bu başkanlık sistemini kuzeydeki komşusuna çok benzediğini söyleyebiliriz. Bu da aslına bakarsanız Amerika'nın Latin Amerika ülkelerine yani güneydeki komşularının üstünde ne kadar fazla etkisinin olduğunu gösteriyor bize. Çünkü bugün bu coğrafya için yapılan demokratikleşme süreçlerine dair araştırmalara baktığımız zaman muhakkak A B D kelimesinin geçtiğini fark edebiliriz. Özellikle Samuel Huntington'ın da söylediği gibi üçüncü demokratikleşme dalgası dünyayı oldukça yoğun bir şekilde etkilemiştir. Ve bunun üzerine bin dokuz yüz seksenlerde başlayan insan haklarına verilen önem de arttı tabii. Bu da eklendi. Yani aslına bakarsanız sözü şuraya getirmek istiyorum. Amerika bin dokuz yüz yetmiş dört yılında başlayan üçüncü ve son demokratikleşme dalgası ile güneydeki komşuları üzerinde baskı kurmaya başlamıştı. Buna biraz da Soğuk Savaş'ın da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Amerika Sovyetler Birliği'ni güçsüz hale getirmek için otoriter rejimleri destekleyen politikalarından vazgeçmeye başlamıştı. Bu da daha önce izlediği çıkarları doğrultusunda hep destek verdiği diktatörlük rejimlerine aykırı bir durum. Bu bağlamda Meksika çok önemli bir yere sahip. Çünkü bu ülke hem Amerika'ya sınır olarak yakınlığı ile hem de kuzeydeki komşusuyla arasındaki bu asimetrik ekonomik ilişkisi açısından Amerika'nın üzerinde en çok baskı kurduğu Latin Amerika ülkelerinin başında geliyor. Açıkçası Meksika'nın da bu durumdan pek rahatsız olduğunu söyleyemeyiz. Kendisi de siyasi sistemlerini Amerika'nınkilerine benzetmek için elinden geleni yapmış bir ülke deyip parantezi kapatıyorum ve yasama organından devam ediyorum. Meksika'da kongrenin temel görevleri arasında tabii ki bildiğimiz üzere yasa yapma var ama buna ekstra olarak da bazı yetkileri de var. Mesela eyaletlerle ilgili gerekli düzenlemeleri yapabiliyor kongre, vergi koyabiliyor, borç alımını düzenleyebiliyor, kamu görevlilerinin maaşlarını düzenleyebiliyor, savaş ilan edebiliyor, ordu kurabiliyor, para basabiliyor ve af ilan edebiliyor. Yürütme yetkisine geldiğimiz zaman Meksika'da başkanlık sisteminin uygulandığını söylemiştik zaten. E doğal olarak yürütmenin başı da başkan oluyor bu ülkede. Aslına bakarsanız Meksika başkanı sistem içerisinde en önemli aktör olarak kabul edilmekte. Buna da şöyle bir yorum yapabiliriz. Meksika bin dokuz yüz yirmi dokuzda Kurumsal Devrimci Parti'nin, yani İngilizce'deki adıyla P R I, iktidara gelmesinden önce gerçekten bir kaosun içindeydi. Bunun en önemli sebebi ise bin dokuz yüz on yılında başlayan ve tam olarak yedi yıl süren Meksika devrimi olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle ki kısaca biraz bahsetmek istiyorum bu devrimden. bin sekiz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz on yılları arasında ülkeyi General Porfirio Diaz yönetmiştir. Aslında yani bu yıllar her ne kadar bir diktatörlük rejimiyle yönetilmiş olsa da, yani bir diktatörlük söz konusu olsa da Meksika bağımsızlığını ilan ettiğinden beri ilk defa bir istikrara kavuşmuştur bu Diaz döneminde. Ayrıca Brezilya ile karşılaştırdığımızda Diaz döneminde çok ciddi ekonomik gelişmeler de söz konusudur. Fakat gel gelelim bu olumlu gelişmeler Meksika devriminin başlamasına engel oldu mu? Tabii ki olmadı. bin dokuz yüz on yılında bu ülkede iki grup arasında iktidar mücadelesi başladı. Bir tarafta Diaz'ın grubu, yani diktatörlük rejiminin devam etmesini isteyenler, diğer tarafta da radikal sosyal reformcular var. Bu radikal sosyal reformcular da tamamen değişmesini istiyor düzenin Meksika'da. Yani diktatörlükle yönetilmek istemiyorlar artık. Ama şöyle de bir şey var çok garip bir şekilde. Bu iki grubun bir de ortak düşüncesi var. Yani ortak ana fikirleri de var. Yani iki grup da ülkedeki Katolik Kilisesi'nin hegemonyasını kırmak istiyor. Yani güçsüzleştirmek istiyor Katolik Kilisesi'ni. Her neyse şimdi devrimin birinci aşamasında Francisco Madero'nun liderliğinde orta sınıf siyasi reformcular Diaz diktatörlüğünü yenilgiye uğratıyor. Ve Madero da hem demokratikleşme hem de ekonomide böyle çok az değişiklik yaparak liberalleşme yoluna gideceğini söylüyor. Peki bu vaatler devrimcileri tatmin edebiliyor mu? Tabii ki hayır. Radikal reformcular bundan hiç mutlu olmuyor. Çünkü az önce de dediğim gibi tamamen sistemin değişmesini istiyorlar. Böylece devrimin ikinci evresinde de daha ılıman reformcular ile, yani Madero'nun liderliğinde bir grup ile meşhur Emiliano Zapata'nın başında olduğu radikal reformcular çatışma içine giriyor. Ve bu çatışma ülkedeki tüm istikrarı bozuyor. Ülke bin dokuz yüz on yedi yılında Carranza'nın hem diktatörlüğe geri dönmek isteyenleri, hem bu işte Madero'nun liderliği altındaki ılıman reformcuları, hem de Zapata'nın liderliğindeki daha radikal sesleri yenene kadar da düzen sağlanamıyor ülkede. Peki Carranza ile her şey yani bitiyor mu bin dokuz yüz on yedi yılında? Ülke tekrar, Meksika tekrar istikrara ve düzene kavuşuyor mu? Tabii ki de hayır. Bir de üstüne bin dokuz yüz on yedi yılında Meksika'nın şu anki kullandığı anayasada ilan ediliyor ve her ne kadar bin dokuz yüz on yedi yılında oluşturulan anayasa ülkedeki tüm grupları kapsayacak bir şekilde hazırlanmış ve yazılmış olsa da kanlı çatışmayı bitirmiyor. Ayrıca Carranza'dan sonra göreve gelen iki başkanın da hani düzen sağladığını da pek söyleyemeyiz açıkçası. Evet, göreceli bir Meksika'da düzelme söz konusu oluyor, istikrar sağlanıyor ama asıl olarak ülkede istikrarın ve düzenin sağlandığı zaman bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında, yani Calles'in görevini bıraktığı zaman yerine gelen Kurumsal Devrimci Parti ile başlıyor. Şimdi soracaksınız tabii doğal olarak sen bunu bize niye anlattın diye. Ben de size şu cevabı vereceğim. Kurumsal Devrimci Parti bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından iki bin yılına kadar tek bir başkanlık seçimini bile kaybetmemiştir. Ve ülkede gerçekten düzeni ve istikrarı sağlamıştır. Bunun yanında ekonomik gelişme de söz konusu olmuştur P R I döneminde. İşte bu yüzden Meksika başkanları yasama ve yargı organlarına göre sistemde daha önemlidir. Çünkü yaşanılan devrim halkta düzen ve istikrarı başkan sağlar düşüncesini oluşturdu. Ayrıca Meksika başkanı biraz sonra Cemre'nin de anlatacağı gibi hem kısmi olarak eş zamanlı seçimler sayesinde parlamentoda istikrarı sağladığı için hem de oldukça geniş etkilere sahip olduğu için bu kadar önem kazanmış. Meksika'da da Şili ve Brezilya'da olduğu gibi yüksek mahkeme yargı organının en üst mahkemesidir. Onun altında temyiz mahkemeleri bulunuyor ve bu düzenin aynısı federe devletler için de geçerli. Ben şimdi sözü Cemre'ye bırakıyorum. O da seçim sistemini anlatacak.
Teşekkürler Melisa. Kimlerin oy vereceğiyle başlayacak olursak, çoğu ülkede olduğu gibi Meksika'da da on sekiz yaş üstündeki Meksika vatandaşları oy verebiliyorlar. Ve aynı şey yurt dışında yaşayan vatandaşlar için de geçerli. İsteyen vatandaşlar da tabii ki seçimleri izleyebiliyorlar, gözlemleyebiliyorlar. Sadece şöyle bir şey var, seçimlere katılım genelde böyle yüzde altmış civarında seyrediyor ki bu diğer Latin Amerika ülkelerine göre düşük bir oran. Mesela örnek verecek olursak, biraz oranları kıyaslayacak olursak, bu iki bin on sekiz seçimlerinde Meksika'da yüzde altmış üç civarı çıkmış katılım oranı. Son zamanlardaki başka Latin Amerika ülkelerinin seçimlerine bakacak olursak da mesela iki bin on dokuzda Arjantin'de seçimler olmuş. Burada katılım oranı yaklaşık yüzde seksen. Brezilya'da iki bin on sekizde yine seçimler olmuş. Burada katılım oranı yaklaşık yüzde yetmiş dokuz. Ya da Bolivya'da mesela geçtiğimiz sene yapılan seçimlerde katılım oranı yüzde seksen sekiz. E, bu oranlara bakınca Meksika'nın katılım oranı ne kadar düşük olduğunu da görebiliyoruz. Seçim sistemiyle devam edecek olursak da başkanlık seçimlerinden bahsedelim önce. Şimdi Meksika'da başkanlar altı sene görev yapmak üzere seçiliyorlar ve bir kere de seçildikten sonra tekrar başkanlığa aday olmaları mümkün değil. Bunu daha önceki bölümlerde de tartışmıştık aslında biraz. Bu konuda farklı uygulamalar görüyoruz. İşte bazen tekrar seçilmek mümkün olmazken bazen ard arda seçilmek mümkün olmayabiliyor.
Bunun sebebi işte biraz o başkanın iktidarını kurumsallaştırmasını engellemek, önemli pozisyonlarda özellikle kendi taraftarlarını böyle devamlı bulundurmasını önlemek ve aslında yani tüm bunları önleyerek de kurumların kendilerini koruyabilmek. Sadece Meksika'nın bu diğer birçok başkanlık sisteminden ayrılan kısmı burada başkanlık seçimlerinin tek türlü olması. Yani yalnızca tek turda oylama yapılıyor. Burada da en fazla oy alan başkanlığı kazanıyor. Bu seçim sistemine İngilizce'de first past the post deniyor bu arada. Şimdi burada sorun şu, bu sistemle aslında sahiden az oy almış biri de başkan seçilebiliyor. Ve özellikle Meksika'da parti sistemindeki çeşitliliği göz önünde bulunduracak olursak ve bu fragmentasyonun ne kadar yoğun olduğunu göz önüne alacak olursak bunun neden mümkün olduğunu görmemiz de daha kolay. Mesela iki bin altıdaki seçimlere gidelim. Burada Calderon oyların yalnızca böyle yaklaşık yüzde otuz beşini, yüzde otuz altısını alarak seçimi kazanmıştı. Bu elbette ideal bir sistem değil yani. Çünkü iki türlü sistemlerde en azından seçilen kişi oyların yani yüzde ellisinden fazlasını almış oluyor. Ama bu sistemde aslında az insanın başkan olarak görmek istediği adayın başkan olması ihtimali yüksek. Bu serinin önceki bölümlerinde de bahsettiğimiz gibi ikinci tur hem ilk turda insanlara bu gönüllerinden geçen adaya oy verme şansını veriyor. Hem de ikinci turla aslında onlara ikinci şansı veriyor. En azından ikinci, üçüncü tercihleri dahi olsa istedikleri kişiyi başkan olarak görme şansını onlara vermiş oluyor. Tek turlu sistemde bir adayın kazanmasının bu kadar kolay olması, hele başkanın işte Meksika'daki etkilerini düşünürseniz ya da başkanlık sistemlerindeki etkisini daha genel olarak tabii ki ideal değil. Parlamento seçimlerine gelecek olursak gerçekten burada karışık bir sistemin olduğunu söyleyebilirim. Basitleştirerek anlatmaya çalışacağım. Melisa'nın da söylediği gibi kongre iki kanatlı. Üst meclis senato, alt meclis de temsilciler meclisi. Temsilciler meclisinden başlıyorum anlatmaya. E, burada beş yüz üyemiz var ve uygulanan seçim sistemi karma bir sistem. Ne demek karma seçim sistemi? Aslında iki farklı seçim sistemini bir araya getirmek demek. Nasıl yapılıyor burada? Seçilecek beş yüz üye var toplamda söylediğim gibi. Bunlardan üç yüz tanesini dar bölge seçim usulüyle seçiyoruz ki burada seçimi kazanmak için en fazla oyu almanız gerekiyor. Kalan iki yüz üye de nispi temsil usulüyle seçiliyor. Nasıl olacak peki bu iki yüz kişi, kalan iki yüz kişi nereden seçilecek? Seçimler için toplam beş bölge düzenlenmiş durumda. Her bölgeden de kırk aday seçiliyor ve sonuç olarak alt meclisin üyeleri üç sene görev yapmak üzere seçiliyorlar, görev başına geliyorlar. Senatoya gelecek olursak burada toplamda yüz yirmi sekiz üyemiz var. Şimdi bunlardan ilk doksan altısı otuz bir eyalet ve bu Mexico City federal bölgesinden seçilecek ve her birinden üçer üye alınacak. Yani toplam otuz iki bölgeden üçer üye şeklinde. Bunların seçilmesinde de iki aday en fazla oy alan partiden, üçüncü adaysa En fazla oyu alan ikinci partiden seçilecek. Böylece doksan altı üyeyi seçmiş olduk. Kalan otuz iki kişi nasıl seçilecek? Onlar için uygulanan sistem şöyle: bu sefer ulusal çapta seçilecekler ve onlar seçilirken de yine nispi temsil usulü izlenecek. Biraz parti sisteminin aslında ne kadar parçalı olduğundan bahsetmiştim. Devamını getirmek üzere de sözü tekrar Melisa'ya devrediyorum.
Teşekkür ederim Cemre. E, tabii az önce P R I, P R I dedik. Cemre'nin de dediği gibi parti sistemi oldukça çeşitli dedik Meksika'da. O zaman şimdi biraz da Meksika'nın parti sistemini anlatmak istiyorum size. Meksika'da siyasi partilerin kökenleri İspanya'ya karşı kazanılan bağımsızlık mücadelesine kadar uzanmakta. Ancak bu partilerin büyük çoğunluğu küçük ama güçlü lider partileri biçiminde ortaya çıkmıştır. Yani tam olarak bugünkü anlamda bir parti durumu yok o zaman. Şu anda ise Meksika'da Brezilya ve Şili ile kıyasladığımız zaman çok partili bir sistem olduğunu görüyoruz. Yani diğer iki Latin Amerika ülkesinde ve A B D'de olduğu gibi parti sistemi iki ana parti üzerine kurulu değil. Ve bunu zaten Cemre de söyledi az önce. Parti sistemi içerisinde fragmentasyon çok. Ama peki bu iki partili sisteme kayma eğilimi göstermiyor anlamına mı geliyor? Tabii ki de hayır. Şöyle bir örnek verebilirim size. iki bin ve iki bin altı yıllarındaki başkanlık seçimlerinde P A N, yani Milli Hareket Partisi seçimleri kazanmış. Kongrede ise P R I ve P A N üyelerinden oluşmuş. Yani P R I ve P A N üyeleri çoğunluğu almıştır diyelim. Yine de Meksika'da P R D yani Demokratik Devrim Partisi adlı bir parti de bulunuyor şu anda. Bazen P R D P A N'la, bazen P R I ile koalisyon olabiliyor. Ve ayrıca son seçimlerde de küçük partilerin parlamentoda yer aldığını söyleyebiliyoruz. Yani küçük partilerin sandalye kazanma oranlarında bir artış olduğunu görüyoruz. Benim aktaracaklarım bu kadardı. Bu bölümün de sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.